Merhaba sevgili arkadaşlar. Ortaokul 3. Sınıf Fizik Dersi 2. Bölüm 2. dersiyle birlikteyiz. Bugünkü konumuz manyetik alan. Daha önceki dersimizde manyetik alanın etkilerini ve özelliklerini göstermiştik. Belli bir bölgedeki manyetik alan mıknatıs etrafında oluşan ve manyetik etkinin görüldüğü alanı ifade eder. Burada bir çubuk mıknatısımız var gördüğünüz gibi N kutbu ve S kutbu olan. N kutbu kuzey manyetik kutuptu, S de güney manyetik kutuptu. Burada manyetik alan çizgileri kapalı eğriler şeklindedir. N'den S'ye doğru yönelmiştir mıknatısın dışında. Mıknatısın içinde de bu çizgiler devam eder. Burada gözükmüyor ancak bu çizgiler mıknatısın içinde de devam eder. Orada da bu kapalı eğri formunu oluşturmuş olur. Manyetik alan çizgileri gördüğünüz gibi atnalı şeklinde olan mıknatısta biraz daha farklı diğerinden. Düzgün bir manyetik alan yok burada. Eğrisel manyetik alan çizgileri var. Şimdi bu çizgilerin özelliklerine bakalım. Manyetik alan çizgileri kapalı eğriler şeklindedir. Daha önceden de söylemiştik. Kuzey kutbundan güney kutbuna doğru uzanır. Tekrar söylüyorum yalnız, mıknatısın içerisinde bakın kuzey kutbundan yani N'den güney kutbuna doğru uzandı. Mıknatısın içinde ise devam ettirmesi gerekir bunun, S'den N'ye doğrudur. Manyetik alan çizgilerini nasıl peki biz ifade ediyoruz? Gözle görebilir miyiz bunları? Gözle göremiyoruz. Sadece etkilerini gözlemleyebiliriz. Ancak gözle görülebilecek etkilerini yapmak istersek demir tozu kullanabiliriz. Burada aşağıda bir çubuk mıknatısın etrafında oluşan manyetik alanı gözlemlememizi sağlayan bir düzenek kurulmuş. Demir tozları var etrafında ve pusula konulmuş. Pusulanın iğnesine dikkat ederseniz burada bakın manyetik alan çizgisi, şöyle bir çizelim onu. Manyetik alan çizgisi şu şekilde. Dolayısıyla pusulanın iğnesi manyetik alan çizgisini bakın takip ediyor. Ona paralel olacak şekilde bu manyetik alan çizgisini takip eder. Şimdi manyetik alanın demir tozu kullanarak gösterilmesine bakalım. Bununla ilgili bir uygulama yapalım. Manyetik alanı demir tozuyla gözlemleyebilmek için bir tane cam levha, Çubuk mıknatıs ve demir tozuna ihtiyacımız var. Cam levhayı niye kullanıyoruz? Eğer demir tozunu direkt mıknatısın üzerine dökerseniz buradan ayırmak biraz zor olabilir. Çünkü küçük demir tozları da mıknatıslık özelliği kazandığı için manyetik alana girdiğinde onlar da birbirlerini çeker. Mıknatıstan ayırmak daha sonra zor olabilir. Camı mıknatısın üzerine koyup cam üzerine demir tozunu tuz serper gibi serperseniz bu şekilde bir desen elde edebiliriz. Sorumuza bakalım burada. Manyetik alan insan vücudu veya başka bir maddenin içerisinden geçebilir mi? Şimdi bir çalışmayla bunu deneyebiliriz. Elimizin üzerine bir çubuk mıknatıs koyalım. Altında da ataşları mıknatısın çektiğini gözlemleyebiliriz. Tabi burada manyetik alan biraz zayıflar. Yani direkt mıknatısa tutulması kadar kuvvetli olmayacaktır. Ancak yine de manyetik etki devam edecektir. Tabi burada ataşlar normalde biliyorsunuz mıknatıs özelliği göstermez. Ancak manyetik alana girdiğinde bakın birbirlerini tutuyorlar. Yani mıknatıs özelliği göstermeye başlıyorlar. Bir diğer uygulamamıza bakalım. Manyetik alan kağıt ve su gibi maddelerin içerisinden geçebilir. Yine karton alalım bir tane. Kartonun üzerine çivileri koyalım. Çivilerin altında mıknatısı oynattığımızda çivilerin mıknatısı takip ettiğini gözlemleriz. Bu da bize karton ya da kağıt gibi malzemelerin manyetik alanı geçirdiğini gösterir. Tabi bunun kalınlığı arttıkça manyetik alanın şiddeti giderek azalır. Bir de suya bakalım. Bir tane cam silindirin içerisine su koyalım. Onun içerisine de çivilerimizi atalım. Tabi elle dibine bırakın. Yukarıdan bırakırsanız kırılabilir cam. Camın dışından mıknatısı hareket ettirdiğimizde çivilerin yine hareket ettiğini gözlemleriz. Bu da bize manyetik alanın değişik maddelerin içerisinden, yani su, cam, kağıt gibi maddelerin içerisinden geçebildiğini gösterir. Şimdi maddelerin manyetikleşmesi konusuna bakalım. Maddeleri manyetik hale getirebilir miyiz? Yani normalde manyetik olmayan maddeleri manyetik hale getirebilir miyiz? Bunun için farklı yöntemler var. İlki sürtünme ile manyetikleştirme. Bu sürtünme ile manyetikleştirmede geçici bir manyetikleştirme elde etmiş oluruz. Demir iğneyi alalım. Normalde mıknatıs gibi davranmaz demir iğne. Ancak demir iğneye çubuk mıknatısımızı, bakın N kutbu burada, şu şekilde dairesel hareket yaparak sürtersek, burada tabii sürtme yönü çok önemli. Bir de üzerinde hemen getirip götürmüyoruz. Sürtüyoruz ve yukarı kaldırıp biraz getiriyoruz. Tekrar sürtüyoruz. Bu şekilde bir müddet sonra demir iğnenin de kutuplandığını görürüz. Burada kutup yönlerine dikkat edin demir iğnenin.
N kutbunu sürtüyorduk mıknatısın. Buradan başlamıştık. Uca doğru götürmüştük. Başladığımız yer N kutbu olur. Bitirdiğimiz yerse S kutbu olur. Mıknatıs gibi davranır. Tabi bu geçici bir mıknatıslamadır. Bir müddet sonra bu özelliğini kaybedecektir madde. Şimdi etkiyle manyetikleşmeye bir bakalım. Etkiyle manyetikleşmenin iki tane çeşidi var. Bir tanesi yakınlaştırma veya temasla manyetikleştirme. Burada bir tane çiviyi mıknatısa yaklaştırdığımızı düşünelim. Mıknatısın manyetik alan çizgilerini görüyorsunuz burada. Çivi ferromanyetik bir madde olduğu için mıknatısın manyetik alanından etkiler. Kendi üzerine doğru bu manyetik alan çizgilerini çekiyordu hatırlayacağınız gibi. Dolayısıyla kendisi de mıknatıs gibi davranmaya başlar. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Mıknatısın bakın S kutbu çiviye yakın. Mıknatısa yakın olan kutup N olur çivide. Diğer ucu da S kutbu olur. Yani mıknatısa göre N, S, N, S diye gidecek. Zıt kutup olur. Eğer burası N olsaydı çivinin bu ucu S kutbu, diğer ucu N kutbu olacaktı. Bir diğer yöntemimiz ise elektrik akımıyla manyetikleştirme. Buna aslında elektromıknatıs diyoruz biz. Küçük bir burada da elektromıknatıs örneği var. Ferromanyetik bir maddeyi, yani demir çiviye benzer ya da vida gibi bir maddeyi iletken bir telle sararsanız spiral şekilde ve onun uçlarını da bir pile bağlarsanız artı ve eksi kutbuna, telin üzerinden akım geçtiğinde ferromanyetik maddenin uçlarında kutuplaşma olur. Burada gördüğünüz gibi şurada ok uçları dışarıya doğru. O zaman burası N kutbu gibi davranmış. Burası da S kutbu gibi davranmış ve buradaki çivi diğer küçük çivileri ya da ataşları çeker, artık mıknatıs gibi davranır. Akımı kesersek bu özelliğini kaybeder. Burada manyetik kutupların yönü akımın yönüne göre değişir. Yani siz kutuplarını değiştirirseniz bu kez çivinin bu ucu S, diğer ucu N kutbu olacaktır. Bunu günlük yaşamda birçok yerde kullanıyoruz elektromıknatıs olarak. Burada elektromıknatısın gücü nelere bağlıdır? Bir de onlara bakalım. Elektromıknatısın gücü ilk olarak devrenin akım şiddetine bağlıdır. Yani akım şiddeti fazla olursa elektromıknatısın gücü fazla olur. İkinci olarak demir parçanın etrafında kablonun sarılma sayısına, yani bobinin sarım sayısına bağlıdır. Sarım sayısı artarsa elektromıknatısın gücü de artar. Bir diğer etki de manyetikleştirmek istenen maddenin türüdür. Ona bağlı olarak da elektriksel mıknatısın gücü değişmiş olur. Peki mıknatıs manyetik özelliğini nasıl kaybeder? Manyetik özelliğini kaybetmesinin iki tane yolu var. Birincisi sert şekilde dövme.
Yani çekiçle vurursanız mıknatısa uzun süre içerisindeki manyetik alanlar özelliğini kaybeder. Dolayısıyla etkisini kaybeder mıknatıs. İkinci olarak da ısıtma. Isıttığımız zaman yine mıknatısı içerisindeki manyetik özelliği kutuplar şekillerini kaybedeceği için manyetik etkisi azalır. Burada dikkat ederseniz düzgün olduğunda mıknatıs, yani yukarıdaki gibi olduğunda bu manyetik alanlar birbirini destekleyecek şekilde oluyorlar. Dolayısıyla bileşke bir manyetik alan söz konusu. Ama burada manyetik alanların yönleri değiştiği için bileşke manyetik alan azalır. Dolayısıyla mıknatısın da etkisi azalmış olur. Şimdi ikinci bölümün sorularına bakalım. Beraber çözelim bu soruları. Birinci sorumuz doğru ifadeyi bulunuz demiş. Manyetik pusula belli bir mıknatısın etrafındaki manyetik alanın çiziminde kullanılır. Çünkü pusula iğnesinin özelliğini sormuş. Yatay düzlemde dikey ve sivri bir uç üzerinde serbestçe dönebilen küçük ve sürekli bir mıknatıstan ibarettir. Bu ifade tam olarak pusula iğnesinin tanımını yapmış. Dolayısıyla doğru olan ifade budur. Diğerleri bakırdan yapılmış demiş mesela. Bakır mıknatıstan etkilenmiyor biliyorsunuz. Ferromanyetik bir madde değil. Elektrik kesildikten bir süre sonra manyetizmasını kaybeden elektrikli bir mıknatıstır. O da değil. U harfi şeklinde küçük bir mıknatıstır demiş. O da değil. Diğer sorumuza bakalım. Sürekli mıknatısların yapıldığı madde ferromanyetik bir madde olmalı. Yani demir olmalı. Bu sorunun cevabı da C seçeneği olacak. Sürekli ve U şeklindeki bir mıknatısın iki kutbu arasında küçük bir manyetik pusula koyduğumuzda pusulanın iğnesi manyetik alan içerisinde şekillere göre hangi şekli alır? Burada N'den S'ye doğru manyetik alan çizgileri oluşur. Dolayısıyla pusula iğnesi de ona göre bir şekil alacak. Peki kutupları nasıl olacak? S, N kutbunu çeker, N de S kutbunu çeker. Dolayısıyla zıt şekilde yönlenmeli. Yani buradaki seçenekte olduğu gibi yönlenmesi gerekir. Diğer sorumuza bakalım. Maddeler manyetik özelliklerine göre aşağıdakilerden hangisinde sınıflandırılır? Manyetik özelliklerine göre 3'e ayırıyorduk. Diamanyetik, paramanyetik ve ferromanyetik olmak üzere. Beşinci sorumuz, manyetik alan çiziminde çizgilerin özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? Kapalı çizgiler şeklindedir. Burada değildir demiş. Kuzey kutbundan güney kutbuna uzanır. Evet, mıknatısın içinde değişiklik gösteriyor yalnız. Dışarıda, mıknatısın dışında böyle. Birbirleriyle hiçbir zaman kesişemezler. Gözle görülemezler. Sadece manyetik etkilerini gözlemleyebiliriz demir tozu yardımıyla. Diğer soruya bakalım.
Bir mıknatısı küçük parçalar böldüğümüzde manyetik özelliklerini kaybetmiyordu ve iki kutbu oluyordu yine hatırlayacağınız gibi. Manyetik olmayan parçalar elde ederiz. Yanlış. Kuzey ya da güney kutba sahip küçük parçalar elde ederiz. Hayır, iki kutbu olur. Tek kutbu olmaz. İki güney, iki de kuzey kutba sahip küçük parçalar elde ederiz. O da yanlış. Biri kuzey, diğeri güney olan iki kutba sahip parçalar elde ederiz. Bu seçeneğimiz doğru olacak. Diğer sorumuzda bir açıklama istemiş. Çoğu durumda mıknatıslar elbise dolapları ve buzdolapları kapıları için uygundur. Çünkü buzdolapları kapılarının kenarlarına metalden olduğu için buzdolabı ve elbise, tabii metal elbise dolaplarından bahsediyoruz. Demir gibi ferromanyetik bir maddeden yapıldıysa kapıları kapalı tutabilmek için mıknatıs kullanılır kenarlarında. Dolayısıyla elbise dolapları ve buzdolapları için kullanımı uygundur. Bir diğer sorumuz, size mıknatıslı pusula ve tamamen alüminyum, demir ve sürekli mıknatıs olan 3 adet benzer metal çubuk verilirse çubukları birbirinden nasıl ayırt edebilirsiniz? Burada demir ferromanyetik maddeydi, mıknatıslanabilirdi. Sürekli mıknatısa burada bir ataç kullanabiliriz ya da demir çivi. 3 maddeye tuttuğumuzda 2 tanesi ataçı çekmeyecektir. Sürekli mıknatıs ataçı çekecektir. Daha sonra sürekli mıknatısı demir ve alüminyuma, yani bilmiyoruz onları tabii, ikisine tuttuğumuzda hangisini çekerse o demir olacaktır. Çekmediği de alüminyum olacaktır. Böylece maddeleri ayırt edebiliriz. Diğer sorumuza bakalım şimdi. Alttaki durumlar için manyetik alan çizgilerini gösteren bir çizim yapınız. Manyetik alan N'den S'ye doğruydu hatırlayacağınız gibi. Burada düz bir manyetik alan oluşur şurada. Şuralarda biraz daha bombeli şekilde eğrisel olarak manyetik alan çizgilerini gözlemleriz. Peki B seçeneğinde ne olacak? B seçeneğinde S ve N kutupları yan yana birbirlerini çekecekler tabii burada. Dolayısıyla N'den S'ye doğru bir manyetik kutup oluşacak. Burada manyetik alan çizgisi oluşacak. N'den S'ye doğru oluşur. Peki diğer yerlerde nasıl olacak? Burada kapalı eğriler şeklinde oluşuyordu manyetik alan çizgileri hatırlayacağınız gibi. Kalemle çizmesi biraz zor oluyor ancak yaklaşık olarak bu şekilde bir şey olacak. S'ye doğruydu hatırlayacağınız gibi N'den mıknatısın içerisinde S'den N'ye doğru olacaktı. Burada da benzer şekilde yine kapalı eğri şeklinde yine manyetik alan çizgileri oluşur.
Şuradan sonsuza doğru bir çizgi oluşacak. Burada da yine sonsuzdan geliyormuş gibi bir manyetik çizgi oluşacak. N'den S'ye doğru. C seçeneğine bakacak olursak burada bakın iki tane benzer kutup yan yana. Dolayısıyla bunlar birbirlerini itecekler. Manyetik alan çizgileri hiçbir şekilde birbirlerini kesmez. Kesmeyecek şekilde şuralarda şöyle manyetik alan çizgileri oluşacak. Daha fazla çizmeyelim, şekli karıştırmayalım. S'ye doğruyu da hatırlayacağınız gibi buradan da şöyle S'ye doğru yine manyetik alan çizgileri gelir. Buradan da şöyle çizebiliriz. Bu da kapalı bir eğri oluştursun. N'den S'ye doğru alan çizgileri oluşacak. Şurada tabii bakın birbirlerini kesmeyecek şekilde oluşur bu alan çizgileri. Sonsuza doğru bir manyetik alan çizgisi oluşturalım buradan da. Yaklaşık olarak buna benzer bir şey oluşacaktır. Şöyle. Diğer sorumuza bakalım. Demir tozu ve mıknatıs çubuk kullanılarak manyetik alan çizgilerini görebileceğiniz bir alıştırma yapın. Demir tozu ve çubuk mıknatıs kullandığımızda araya bir cam levha koyarsak, altına çubuk mıknatısı yerleştirdiğimizde demir tozunu tuz gibi ekersek camın üzerine manyetik alan çizgilerini rahatça gözlemleyebiliriz. Bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.